Bir VSD Sarhoş olursun Bizimle yarışan Ay yaş olursun Ve adli krimle Gerçek ölürsün Bizi tanıdıkça Farkı görürsün Yo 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 Timini topla şansını zorla Kaçma de adli krimle oyna İç sürüsü çok kudurduğunda Zincirlerini sağlam bağla Yolumuz açık bu tim çok sağlam Kemalizme sataşanlar ağlar Yalvar düşman kurşunu kavrar Bağlan bize hadi hızlı davra Hasburjuva Acımasız başkan ekmeğini Çıkarandır taştan Karşısında bak titriyor uzman kaçacak yol varsa hadi kaç lan. Ses kasmayız ses keseriz biz düşman dediğim neden ezilir Murat Bey gelir işinizi bitirir karşısına geçeni bir bir devirir Emrede burada siz neredesiniz maç başladı bak biz basendeyiz Asi Kartal yine en tepede pençeleriyle boğacak seni de Paşazade ismini aklına kazı yazı tura atmadan alırız canını bedelini ödetiriz Kancıklığının çözümü de Yoktur yavşaklığını yok Bir VSD sarhoş olursun Bizimle yarışan ayış olursun De adli kremle gerçek ölürsün Bizi tanıdıkça farkı görürsün Acımasız başkan ses kasmada Kralını tanımaz has Burjuva Kemalizm ile hep omuz omuzamıza Düşmanı oturturuz lan kazığa dostu ve düşmanı karıştırırsın Bizimle sidik mi yarıştırırsın Tayfana yafta yapıştırırsın Sen anca burnunu karıştırırsın Sen sen iğrenç herifsin oğlum Kamerada gidip de ona buna soyunun Metresi belli bizdeki burnunun Kıçınıza sokarız varsa bir sorunu Herkes olmuş bak yine Sokrates Ağzına vereyim sen sesini bir kez Projuma vermez sizlere nefes Tadına baktın mı olmuş enfes Anca bir almış eline de bıçağı Yıkacak sizin saltanatınızı Koparacak bir bir kafa paralarınızı hile harcayın paralarınızı Rocky durmaz tetikte bekler sniper ile vurdu köpekler Ellerin ayaklarında titrer soğuktan değil korkudan ibne Yadli e krime dil uzatırsan kanını çekeriz can damarından Kurtulamadın mı yavşaklıktan aklını alırız lan makatında En tepedeyiz biz zirvedeyiz özgürce gezer zoru gösteririz Bulaşma sakın sen ölümcül suça gökten kamikaze gibi size gireriz Beni VSD sarhoş olursun bizimle yarışan Aymış olursun yaş olursun Değerli kremle gerçek ölürsün Bizi tanıdıkça farkı görürsün Acımasız başkan ses kasmada Kralını tanımaz has burcuva Kemalizm ile hep omuz Düşmanı oturturuz ben kazı Bir VSD sarhoş olursun Bizimle yarışan aymış olursun olursun Değerli kremle gerçek ölürsün Bizi tanıdıkça farkı görürsün Acımasız başkan ses kasmada Kralını tanımaz has burcuva Kemalizm ile hep omuz Düşmanı oturturuz ben kazı